Bugün Gündem Kıbrıs ekibi olarak Gazimağusa'dayız. Türkiye'nin ve Kıbrıs'ın milli marşını yazarını sorduk. Gelin isterseniz birlikte cevaplara bakalım. Size basit birkaç soru sorabilir miyiz?
Sorun.
Milli marşımız nedir?
İstiklâl Marşı mı?
İstiklâl Marşı'ndan birkaç kıta söyleyebilir misiniz?
Söyleyeyim tabii ki. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütenen sancak. O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir. Çatma kurban olayım çehrene nazıyla, kahraman ırkıma bir gün gider.
Peki İstiklâl Marşımızın yazarı?
Mehmet Akif Ersoy.
Teşekkürler. Birkaç soru sormak istiyoruz size.
Kolay olsun yavrum.
Milli marşımızı biliyor musunuz?
Evet.
Nedir?
İstiklâl Marşı.
Küçük bir e, dörtlük söyleyebilir misiniz?
Yok, söyleyeyim.
Kıtasını.
Yok.
Hatırlatsak size. Biliyorsunuzdur.
Evet.
Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen
Peki yazarı kimdir?
Mehmet Akif.
E, milli marşımızı biliyor musunuz?
Ee, niçin bilmem. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Niçin bunu bilmem.
İsmi nedir milli marşımızın?
İstiklâl Marşı.
Peki yazarını biliyor musunuz?
Mehmet Akif Ersoy.
Size birkaç soru sorabilir miyiz? Milli marşımızı biliyor musunuz? Evet. İstiklâl Marşımızın yazarı?
Ben bilirim. Milli Marşı da bilirim. Mehmet Akif, Mehmet Akif Ersoy yazdı. O da söyleyeyim. Başka bir şey daha sor.
İstiklâl Marşı'ndan çok kısa bize
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzünü al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son. Hepsini bilirim ya. Lise mezunuyum aslında.
birkaç soru sormak istiyoruz size.
Ne diyor? Önce almadan söyle, ne soracağım da ondan sonra.
Çok basit birkaç soru.
Sor bakayım hadi.
Milli marşımızı biliyor musunuz?
Bilirim tabii.
Nedir?
Korkma sönmez bu şafaklarda.
Yüzen.
Yani unuttu. Şey, tabii söyler bilirim yani. O ilkokulda bilir onu.
Tamam. Adı nedir milli marşımızın?
İstiklâl Marşı.
Yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy. E bize bunlar çok, çok zor soru sordum ha.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Birkaç basit soru sorabilir miyiz size? Milli marşımızı biliyor musunuz? Nedir? İsmi nedir?
İstiklal Marşı.
Evet. Milli marşımızdan çok kısa bir şey söyleyebilir misiniz?
Sönmez bu şafak.
Peki yazarı kimdir?
Ee, ama bilirim tabii.
Aha, heyecanlandı.
Yaşımdan ötürü unuturum, yoksa ben bilirim canım.
Tabii ki biliyorsunuzdur. Merhaba. Birkaç kolay soru sorabilir miyiz size?
Ki
Milli marşımız nedir?
İstiklal Marşımız.
Evet. Küçük bir bölüm söyleyebilir misiniz?
Tabii ki korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen sanacak. Bunu kızıma sorsanız o da bilir.
<laughs> Evet.
Söyleyebilir misin İstiklâl Marşımızı?
Peki yazarı kimdir?
Hmm, Unuttum. Hmm. Mehmet Akif Ersoy.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Buyur abi.
Birkaç basit soru sormak istiyoruz size.
Tabii ya, gelin içeri abi.
Tamamdır. Milli marşımızı biliyor musunuz?
Evet.
Nedir?
İstiklâl Marşımız.
Evet. Küçük bir bölüm söyleyebilir misiniz bize İstiklâl Marşı'ndan?
Ee, ben yalnızca şeyini söyle bakalım. Kim yazdı? Zeki Üngör besteledi, Mehmet Ali, Mehmet Akif Ersoy. Ben hepsini bilirim abi.
Tamam.
Yok yalnız iki dörtlüğünü.
Küçük bir bölüm, tamam. Sadece ilk dörtlüğünden.
Tamam da şu an istemem söyleyeyim, biliyor musun?
Korkma.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenen sönecek. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Size birkaç basit soru sorabilir miyiz? Milli marşımızı biliyor musunuz?
İstiklâl Marşı.
Evet.
Evet.
Yazarını biliyor musunuz?
Mehmet Akif Ersoy.
Evet. Küçük bir bölüm söyleyebilir misiniz bize?
Ee, söylemesem olmaz mı biliyorum ama.
Küçük bir bölüm. Korkma.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Yeterli mi?
Yeterli. <laughs> Teşekkürler.
Tamam şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Birkaç basit soru sormak istiyoruz size. Milli marşımızı biliyor musunuz?
Biliyoruz. Söyletme lütfen bana şimdi.
Nedir milli marşımızın adı?
Milli marşımızın adı. Ya bizim milli marşımız yok yalnız. Türkiye'nin milli marşından bahsediyoruz değil mi?
Evet. Türkiye'nin ve Kıbrıs'ta kullanılan milli marş.
İstiklâl Marşı.
Evet. Kimdir yazarı İstiklâl Marşı'nın?
Mehmet Akif Ersoy. Bunları biliyorum.
Evet. Çok kısa bir bölüm söyleyebilir misiniz bize?
Allah'ım bana şarkı <laughs> söylettin. Söyleyelim mi yani şimdi?
Evet.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak çatma.
Teşekkürler. Birkaç soru sorabilir miyiz?
Tabii ki efendim, buyurun.
Milli marşımızı biliyor musunuz?
Evet. Evet, kesinlikle biliyoruz efendim. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Nedir milli marşımızın adı?
Evet. Canım, İstiklâl Marşı'ndan bahsetmiyor muyuz?
Evet.
Evet canım.
Peki yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy. Söyleyin.
Çok basit birkaç soru sorabilir miyiz size? Milli marşımızı biliyor musunuz? Acelemiz var, gitmemiz lazım. Basit. Milli marşımızı biliyor musunuz? İstiklâl Marşı. Evet. Yazarını biliyor musunuz? Mehmet Akif Ersoy. Evet. Çok kısa bize söyleyebilir misiniz?
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenen solacak o benim
Bir milletimin. Teşekkür ederim. Yeterli. Milli marşımızı biliyor musunuz?
Kıbrıs'ın.
Türkiye'nin aynı zamanda.
Evet.
Nedir adı?
İstiklâl Marşı.
Evet, İstiklâl Marşı'nın yazarını biliyor musun?
Evet, Mehmet Akif Ersoy.
Evet, çok kısa bize söyleyebilir misiniz? Hatta birlikte söylerseniz çok güzel olur.
Gel, birlikte söyleyelim. Gel. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak.